Ya eve gidelim salalım sonra. Benim en uzun dizi olarak Supernatural konuşamıyorum, ben bilmiyorum ki. Benim dizi olarak en uzun doksan üç bölüm Kurtlar Vadisi, doksan yedi bölüm Total War Three Kingdoms abi. üç krallık bu kadar. Seninle sabaha kadar Minecraft oynayalım. Olur. Ama ben uyurum. Total şey Walking Dead'de zombiler beyin kazanmıyor, onları yönlendirenler var. Teşekkür ederim amına koduğum. İzlemediğim dizinin spoilerını verdiğin için eyvallah. Neden dizi adı vermediğimi öğrendiniz mi şimdi? Ha, kötü bir niyeti yok ama bilmeden hani. Lavuk. Ben öyle duydum. Abla Lucifer'a ben de bayıldım. Lucifer bitti. Ben sadece bitirdiğim dizileri söylüyorum abi. Çünkü biliyorum yani yayvan ağzının bir tanesi çıkacak diyecek ki aa o dizi mi? Hani şu kızın kafasını kopardıkları ne? Hani ben izlemedim daha. Ben lisedeyken popüler olanlar Vampire the Diaries ve Teen Wolf'tu. Kızlar da otururduk.